Merhaba canlarım. Evet, 16-22 Aralık tarihleri arasında Balık, Yengeç ve Akrep burçlarını bakalım neler bekliyormuş. Videolarım sadece beni takip eden, beğenen, yorum yapan, bir arkadaşına gönderen, kaydeden, <laughs> etkileşimde bulunanlara özeldir arkadaşlar. Oo. Çok güzel. Harika geldi kartlar. Ay. Bir tane kart ters. Aa, ah. İyileşme kartı ters döndü. Güzel geliyor. Hadi inşallah. Olacak olacak. Hadi kaçırmadan iki tane alalım. 3, 4, 5. 2 tane de buradan alalım. 6 ve 7. Güzel. Şuradan da. Şimdi haftaya bir kere bomba gibi bir giriş bekliyor. Balık, yengeç ve akrep burçlarını arkadaşlar. Bir kere yalnızlık hissinden kurtuluyorsunuz. Ve ettiğiniz duaların, dileklerin kabulünü yaşadığınız bir gün oluyor. Pazartesi günü haftaya girişiniz arkadaşlar. Daha çözüm odaklı ilerliyorsunuz. Hayatınızda yalnız hissettiğiniz, kendinizi kapalı kapılar arkasına kapattığınız durumlar her neyse artık o kapıdan dışarıya <coughs> çıkmanın vakti geldi arkadaşlar. Evet, salı günü Balık, Yengeç, Akrep burcunu ait olduğunuz yer. Şimdi buralarda bir değişiklik olabilir. Ev değiştirmek isteyebilirsiniz, iş değiştirmek isteyebilirsiniz, şehir olabilir. Burada bir yer değişikliği gündeminiz olabilir. Bazılarınız için de kısa bir seyahat planı yaparsınız arkadaşlar. Bir biletinizi alırsınız ya da bir rezervasyon yaptırırsınız gibi şeyler düşünebilirsiniz. Yeniden doğuş var burada. Bir tamamlanma. Tüm kötü süreçleri, tüm karanlıkları artık arkanızda bırakmanın zamanı geldi diyorsunuz ve yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Çarşamba günü yeni kararlar alıyorsunuz. Hep böyle bu hafta sizin için gayet güzel gidiyor. Hep olumlu, adalet, ilahi adaleti yaşadığınız ve artık daha bilinçli, daha sorumluluklarınızın farkında olarak ilerlediğiniz bir hafta olacak gibi.
<clears throat> Hatta birisi size haksızlık yaptıysa o kişinin gerçek yüzü ortaya çıkar, canının yandığını fark edebilirsiniz. Gerçekten böyle oh be demezsiniz ama işte ilahi adalet denilen bir şey varmış diyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada hayatınıza şimdi gene balık, yengeç, akrep burçlarından bir kişiden bir teklif gelebilir arkadaşlar. Belki minik bir adımdır. Belki sizin beklentinizi karşılamayacak bir şeydir ama şunu düşüneceksiniz. Ben gerçekten bu kişide değerliymişim. Gerçekten beni seviyormuş. Onun kalbinde farklı bir yerdeymişim düşüncesine sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Güçlü olduğunuz, kendi gücünüzü karşı tarafa böyle aksettiğiniz bir hafta dilimi olabilir sizin için. Sizin hayrınıza gelişecek olaylar yaşanılacak. Olumsuzluklar bile yaşarsanız arkadaşlar şunu lütfen düşünün. Her şerde bir hayır vardır. Demek ki benim için hayırlı olan buymuş. Bu düşünceyi lütfen bu hafta aklınızın bir köşesinde bulundurun. Evet, burada kavuşmalar var arkadaşlar. Buluşmalar, barışmalar, iletişimler, tüm neşenizi, tüm o çocuksu heyecanınızı karşı tarafa yansıttığınız, hissettirdiğiniz bir süreç olacak. Ama tabii bazı kişiler de olacak etrafınızda kurnaz, hinlikleri olan, yalanlar söyleyen, kendini düşünen, narsist, bencil bir kişi. Bu sizin ilişki hayatınızda da olabilir, ikili ilişkilerinizde de olabilir arkadaşlar. Karşınızdaki kişi gerçekten kendini düşünerek ilerliyor olabilir. Bu da sizi birazcık öfkelendirecek gibi duruyor. Cuma günü özellikle arkadaşlar bir dikkat edin cuma günü. Ama bunu da yaparken aslında evet kurnazlık, hinlik var. Belki narsistlik, bencillik, yani bunlar var ama kişinin sevgisi de var size karşı. Bir şeyleri sorgulayacaksınız. Hafta sonu sizin için birazcık daha konforunuz dahilinde ilerlemek isteyeceğiniz, bir yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Ne bileyim, eğlenceydi, arkadaşlarınızla, ailenizle vakit geçirmeydi. Bu yönde birazcık daha şöyle ben arkama yaslanayım, tüm yorgunluğumu bir geride bırakayım, şu hafta içi yorgunluğumu bir geride bırakayım, dinleneyim birazcık, kendime vakit ayırayım dediğiniz bir hafta dilimi olabilir. Sezgilerinize ve rüyalarınıza lütfen dikkat edin. İki gruba baktım şimdiye kadar. Aynı şeyler çıktı. Zaten bir dolunay haftasındayız. Sezgilerimiz ve duygularımız biraz daha yükseldi arkadaşlar.
O yüzden burada gördüğünüz dualar, rüyalar ve hissettikleriniz her neyse eğer ki bunları bir kenara not alabilirsiniz. İlerleyen süreçlerde bunları yaşarken görebilirsiniz kendinizi. Birazcık kaygılı, korkulu, endişe içerisinde hafta sonu bazı durumlar olabilir. Belki bir rüya görürsünüz. Bu rüya sizi korkularınızı depreştirebilir. Böyle birazcık daha yükselişe geçebilir bir şeyler. Geçmiş travmalarınızı hatırlatabilir mesela. İşte kaybetme korkusu yaşayabilirsiniz. Hayatınızdaki bir kişiyi, sevdiğinizi, ilişkiniz varsa eğer ki ayrıysanız da acaba barışamayacak mıyız, beni sevmiyor mu gibilerinden kuruntu yaptığınız bir haftada olabilir. Gerçek bir şey de olabilir bu, his de olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten geçmişe baktığınızda bir ihanet yaşadıysanız, olumsuz etkileriniz varsa eğer ki işte bunlarla yüzleştiğiniz bir hafta sonu olacak olarak gözüküyor. Evet, olumlama destesinden alalım bir kart. Affetmek seni özgürleştirecek dedi. Burada demek ki travmalarınız vardı zaten burada. Ay kartı geldi. Korkularınız, kaygılarınız var. Ne kadar korkarsanız o kadar üstünüze çekersiniz arkadaşlar. Sizi kıran, üzen ilahi adaletiniz de vardı. Sizi kıran, üzen kişileri arkanızda bırakmanız gerektiği ve affederek serbest bırakmanız gerekiyor bu kişileri ki siz kendi hayatınıza da blokaj koymamış olursunuz. Meleklerimiz size düğün diyor. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan dermiş meleklerimiz. Evet, düğün mü geliyor, evlilik teklifleri mi geliyormuş? İnşallah hayırlısı olsun hakkınızda. Mutlu bir hafta diliyorum size. Bolluk, bereket içinde, sağlıklı, bol kahkahalı, <laughs> güzel anlaşmaların olduğu bir hafta olsun inşallah. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.